İkinci Pınar Şenliğimizin dördüncü gününden herkese merhaba. Şu anda yanımızda Kapaklı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetin var. Evet başkanım, nasıl geçti şenlik?
Evet, öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Kapaklı Pınar Şenliğimiz. Geçen yıl iki gün, bu yılda dört gün olarak tertipledik. Hem caddedeki yoğunluk hem festival alanındaki yoğunluk, halkın memnuniyeti son derece bizi mutlu etti. Kapaklı halkı bize göreve getirirken onları mutlu edeceğimizi, onları hak ettiği hizmeti getireceğimizin sözünü vermiştik. Değişim ve gelişimi her alanda hissettireceğimizin sözünü vermiştik. Bu tarz etkinliklerin önemini bilerek bir organizasyon gerçekleştirdik belediye personelimize. Buradan bütün ekibime, arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de Kapaklı halkına, komşu ilçe halkına etmek istiyorum. Çerkezköy'den, Çorlu'dan, Saray'dan birçok yerden festivalimize katılımlar oldu ve hepsinden de çok güzel metiyeler aldık. Şunu biliyoruz, halkımız her şeyin en iyisine layık ve biz de bunu verebilmek için her türlü yeniliği, ilki Kapaklı'ya kazandırmaya gayret ediyoruz. Gençlerimiz eğlendi, mutluydular. Onların mutluluğu bizi de mutlu ediyor. Gelecek yıl daha iyilerini, daha güzellerini tertipleyeceğiz inşallah. Bu yıl ilkini gerçekleştireceğimiz bir gençlik festivalimiz var. Onu da inşallah otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla birleştirerek bir ilki daha gerçekleştireceğiz. Kapaklı halkı en iyisini hak ediyor. Kapaklı hem gelişiyor hem değişiyor. Devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam etsin diyorum herkes.
Evet, şu anda festivalimizin son gününde sahne adamı interaktif şovmen Doğukan Alsay'ın yanına çıkıyoruz sahneye. Doğukan Bey merhaba. Öncelikle festival boyunca sürekli yanımızdaydınız. Sürekli burada bize eşlik ettiniz. Enerjiyi nasıl buldunuz? Nasıl Kapaklı?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ee, ülkemin seksen bir ilinde sahne almış olan bir adam olarak söylüyorum. Öncelikle burasının böyle seksen bir ilden değerlerin buluşması olarak görüyorum. Türkiye'nin aynası Kapaklı'dır diyorum. O yüzden de Kapaklı'yı kocaman alkışlıyoruz, saygıyla eğiliyorum. Ciddi söylüyorum. seksen bir il burada. Doğusu, batısı, İç Anadolu'su, güneyi, Akdeniz'i. Sonuç olarak burası bir sanayi kenti ama Trakya'nın da parlayan değişen şehri olduğu her anlamda belli. Ben bir yıl önce geldim ama bir yıl arasında bile çok büyük fark var.
İkinci Pınar Bulvarı Şenliğimizin son gününde ünlü şarkıcı Resul Dindar bize sahnede eşlik etti. Resul Bey, öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıldı sahne? Kapaklı'yı beğendiniz mi?
E aslında ben Kapaklı'ya eşlik ettim hakikaten. Şarkıların neredeyse tamamını birlikte söyledik Kapaklı'yla. Gençler çok iyiydi yani, enerji çok fazlaydı. Çok kendimi iyi hissediyorum. Yerimde ben de duramadım. Ekip arkadaşlarım da herkes çok iyiydi sağ olsunlar. Başarılı geçti. Devamı gelsin inşallah.